Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Açılış yapamadım gibi bir şey oldu. Bugün halamlara geldim. Söylemiştim aslında. Yanında kuzenim Esra var. Herhalde 2 gün boyunca sır takılacağız değil mi seninle?
Aynen öyle.
Şimdi Esra beni sahile getirdi. Her gün o geziyormuş, buraya geliyormuş, yürüyormuş. Benim de buna çok ihtiyacım vardı. <sighs> Gelip biraz yürüyelim dedik. Şimdi size de biraz göstereyim. Galiba buralarda gündüz vaktinde halay falan çekiliyor değil mi?
Evet, kafelerde genelde nişan, kına, düğün yapılıyor.
Ben de şaşırdım. Gündüz vaktinde peki halay falan çekiliyor mu?
Oluyor. Öğlen 3'te geldiğimde yürüyüşe bakıyorum.
Oluyormuş.
Halaylar çekiliyor, oynanılıyor, resimler çekiliyor.
Yalnız Esra buralar sanki öncekinden daha güzel olmuş ya.
Evet. Sahilde 3-4 tane böyle geniş çaplı bir şekilde iskeleler oluyor.
Hı hı.
Orada işte burada çok güzel evlenme teklifleri ediyorlar, konfetiler patlatıyorlar, havai fişekler patlatıyorlar, böyle pankart asıyorlar.
Yani sizin için de güzel bir fikir olmuş olur düşünenlere.
Evet, yani güzel, açık alan. Gayet güzel yani. Burada çok oluyor evlilik teklifleri.
Arkadaşlar bu arka tarafı söylemedik de bu evlenme tekliflerinin yapıldığı yer arkamda gördüğünüz yer değil mi Esra?
Evet.
Çok sayıda insan alır yani burası.
Güzel oluyor ya. Romantik oluyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz geldik, bir yerde oturacağız. Esra da yanımda. Sipariş verdik de artık ne zaman <laughs> gelir bilmiyoruz. Hemen tabii manzaramda deniz var. Bugün bol bol denizin keyfini çıkarıyorum. Deniz değil pardon, göl. Tabii deniz görmeyince uzun sene. <laughs> Arkadaşlar biz şöyle ileride oturuyorduk ama kedi geliyor. Esra çok tatlı kedilerden korkuyor. <laughs> Şu arka tarafta var galiba da gitti mi? Şimdi sonunda waffle'lar geldi. Biz başlayalım ve sonra hemen eve gidelim.
Biliyor musun? Nerede? Kafayı vurdu. <laughs> Başım. Başım bir şey. Bakar mısın? Kedi kurbanı.
Ay hiç güleceğim. Arkadaşlar biz şimdi saat 10'a gelmeden eve yetişmeye çalışıyoruz. Bu arada ben bir şey daha ekleyeceğim. Şu an habersiz ekliyorum.
Bana bu süreçte Esra o kadar yardımcı oldu ki.
Her zaman.
Yan yana gelemedik bir süre. Bugün hani yan yana gelebildik. Onun daveti üzerine geldim zaten sağ olsun. Sürekli yazdı bana, tavsiyelerde bulundu. Yorumlarını eksik etmedi. Ben çok mutlu oluyordum zaten Esra böyle yanımda oldukça. Ona tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Her zaman. Her zaman seve seve.
Hakkını helal et.
Helal hoş olsun ne demek? Elimden en güzeli.
Beni o kadar mutlu etti ki ona tekrardan burada sizlerin önünde teşekkür etmek istedim.
Rica ederim ne demek?
Şimdi beraber gidelim. Bakalım evde uyur muyuz, ne yaparız ben de bilmiyorum. İkinci günden herkese tekrardan merhaba. Günaydın diyeyim hatta. Ben ders yaparken Esra da bir yandan kahvaltıyı hazırlıyor. Herhalde yardım edemeyeceğim sana dünkü gibi.
Canın sağ olsun, ben hallederim.
Biz kahvaltımızı yaptık. Esra ile halamın çalıştığı yere geldik. Bayağı büyük, güzel bir yermiş. Halam aşçı zaten. Mutfağı da şöyle karşıda, bayağı büyük. Nişan elbisesi bakmaya da gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi, hala burası nereydi?
Küçükçekmece sosyal tesisleri.
Şimdi buradan sahile ineceğiz. Sahil hemen gösterebilirsem, görüyor musunuz bilmiyorum ama Esra sahilde bizi bekleyecek galiba. Yanına gidelim. Orada tekrar görüşebilirsek görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz sahilde yürürken bir kafede oturduk. İçeceklerimizi içip kalkarız herhalde, değil mi hala?
Evet.
Sen bak.
Ay, bu kahve şey şekerli.
Arkadaşlar biz eve geldik. Kapanış videosunu çekmek istedim. Halamların çok tatlı bir balığı var da biraz naz yapıyor, <laughs> göstermiyor kendini. Videomu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim.